Kuzenler Oynuyor herkese merhabalar. Hatırlarsanız e, hani bir, bir, bir önceki videoyu izlediyseniz e, e, işte orada hemen onun ardından hemen atacağım dedim. Daha iki dakika mı ne, bir dakika mı ne oldu? Yani Google'umuza giriyoruz. Buraya İstediğiniz bir map'i indirin. Ben Mine Türk'ten indireceğim. Mine Türk yazıyorum. Yanlış yazmışım. Hemen girelim Mine Türk. Kime Türk oldu lan? Mine Türk. Bilgisayar kafayı yedi. <laughs> Yani siz hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız, ben Google'u kullanıyorum. Aslında Opera'yı kullanıyordum. Buraya ben hep yazıyorum. Ee, işte bunlar var. Bizim oynadığımız map buralarda bir yerde olması lazım. Ben bunu oynamıştım. Daha bilgisayar çökmeden önce. <laughs> Mesela diyelim şu haritayı istiyorsunuz. Mesela yani bu haritayı istiyorsunuz. Hemen buradan indir diyoruz. Reklamı geç diyeceğiz. Hemen inecek. Hadi be. Neredeyse bir dakika mı ne oldu? Yani siz sorun yaşamayın diye daha siz yorumlara bile yazmadınız. Çünkü daha <laughs> videoya atmadım. Daha doğrusu. Ama ilk onları atacağım, sonradan bunu atacağım. Arkadaşlar bu inince videoda görüş görüşürüz. Yani devam edeceğiz video. Yani görüş, görüşmek üzere. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İndirdikten sonra e, bunu masa üstüne atıyoruz. Ondan sonra çalıştırı buluyoruz. Çalıştıra yüzde işareti A P P D A T A ve sonuna da yüzde işareti koyuyoruz. Bunu yazıyoruz. Yani videoyu durdurun. Ben biraz böyle duracağım. beş saniye durayım işte. beş saniye olur arkadaşlar. Hemen ondan sonra yazdıktan sonra tamam diyoruz.
Tabii her sürümler için geçerli bu. Yani Windows yedi, Windows sekiz, Windows X P, Windows on falan. Ondan sonra en üstte nokta Minecraft görüyorsunuz. Hemen oraya giriyoruz. Ondan sonra böyle burada dosyalar çıkacak. Ee, oradan Saves dosyasını buluyoruz ve giriyoruz. Burada bizim Minecraft'taki dünyalarımız var. Hemen buradan yeni klasör oluşturuyoruz. Yani buraya yeni klasör oluşturuyoruz. Mesela adımı, yani dünyayı şey yapmak istiyorum. Yani dünyayı ne istiyorsanız onu yapın işte. Ay yeni klasör oldu ya. Neyse böyle hemen D yapayım. Ay yeni klasörde kalsın işte. Hemen ona giriyoruz. Sonra şurada indirdiğimiz var ya. Ona tıklıyoruz. Tabi Java olmasın bu. Şey olsun işte. Neydi bunun adı? Unuttum. Sonra hemen en üstteki en üstte çıkıyor. Yani burada in-, açtığımız klasörün adı yazacak burada. Ona öyle bir klasör çıkacak. Ona tıklayacağız. Bazen iki tane falan da çıkıyor. Bazıları başka bir şey oluyor. Ondan sonra nokta nokta hariç dosya, diğer dosyaları alıyoruz ve açtığımız klasöre atıyoruz. Hani Saves dosyasını da açmıştık ya. O klasöre böyle bir şekilde atıyoruz. Yükleniyor. Gördüğünüz gibi yüklendi. Şimdi Minecraft'ımıza girelim. Şunu hemen şuraya atayım. Hemen Minecraft'ımıza girelim. Olmuş bir şekilde en altta bizi bekleyecek arkadaşlar. Yani bizi bekleyecek derken hmm, Batuhan abinin ismini sevdiğim için onu yapıyorum. Aslında diğer Buğra abininkini yapabilirdim. Hakan abininkini yapabilirdim. İbrahim abininkini, İbrahim abininkini yapabilirdim. Ozan abininkini yapabilirdim. Ama ben Batuhan abininkini seçtim. Hemen açıldı Minecraft'ımız. Hemen tek oyunculuğa gi-, giriyoruz. Dünyalara en alta iniyoruz ve gördüğünüz gibi çıkıyor. Adı en üst, üstte çıkacak zaten. Onun altında yeni klasör. Bizim oraya yazdığımız çıkıyor. Ondan sonra hemen tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi benim dünyama indirdiyseniz hemen böyle doğuyor. Chest'lerde bir şey yok. Bu modlu olduğu için, modlu olması olduğu için, yani modlu olması gerektiği için öyle olması lazım. Tabii ben bunu oynamayacağım.
Minecraft evinden indirebilirsiniz bunun modlusunu ya da Minecraft işte indirebilirsiniz modlusunu. YouTube'da Batuhan abi çekmişti, modu da vardı. Batuhan Batuhan abinin işte Batuhan Çelik'in. Ee, bu bu arada her yani en sevdiğim kanalları burada söylüyorum arkadaşlar. Burak Oyunda, yani sıralama göre değil, sıralamaya göre değil. Aklıma hangisi gelirse ilk onu söylüyorum. Burak Oyunda, Minecraft Evi, Batuhan Çelik, Ozan Berkil, Volvorot ve İbrahim abinin kanalı. Ona abone olacağım. Şimdi yani videodan sonra. Beni izlediğiniz beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, başka bir videolarda görüşmek üzere. Bay bay.